Evet, Muhabir T V ekranlarından mutlu günler diliyoruz. Bu akşamki konuğumuz Murat Maskar. Evet Sayın Başkanım, öncelikle bizi kırmayıp teklifimizi kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Akçadağ Derneği'nde genel başkanlık görevini yapıyorsunuz. Öncelikle Murat Maskar kim?
Öncelikle hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Murat Maskar, bin dokuz yüz seksen Akçadağ doğumluyum. İlk öğretim, orta öğretim ve liseyi Akçadağ'da tamamladıktan sonra üniversite öğretimimi Malatya'da tamamladım. E, kamu yönetimi mezunuyum. Yüksek lisansı ise Elazığ'da sağlık bilimleri üzerine yaptım. E, şu an e, Akçadağ Dayanışma Derneği Genel Başkanı olarak bir buçuk yıldır göreve devam etmekteyim.
Sayın Başkanım, sizi Malatyalıların yüzde doksan beşi tanıyor. Yani samimi olduğunuzu da biliyorlar.
Eyvallah.
Malatya güzel işler de yapıyorsunuz. Tanınmış simalarından biri de diyebiliriz aslında.
Eyvallah.
Ee, Akçadağ Derneği'ne geçmek, e, Akçadağ Dernek Şube Başkanlığı'nı yapmak fikri nasıl oldu? Ondan biraz bahseder misiniz?
Derneği iki bin on dokuz yılında arkadaşlarla beraber kurduk. O zaman yönetimdeydik. Mevcut başkan e, görevi bırakınca arkadaşlar teklif etti. Biz de e, hem sosyal alanda olmamız sebebiyle hem de e, bu, bu tür aktiviteleri, derneksel aktiviteleri yapmam sebebiyle e, teklifi kabul ettik ve e, bir buçuk yıldır ise derneğin başkanı olarak devam ediyoruz.
Başkanım, dernek görevini aldıktan sonra, dernek başkanlığı görevini aldıktan sonra merkezde bir e, şube oluşturdunuz.
Asıl
Biraz ondan da bahseder misiniz?
dernek e, başkanlığı alandan sonra öncelikle derneğin yerini temin ettik. Derneğimiz tabi sadece isim olarak vardı ama herhangi bir yeri falan yoktu. E, dernek merkezde e, bir şube yeri açalım dedik. Geldik işte Malatya merkezde bir yer açtık. E, bu yerle beraber e, derneksel faaliyetleri en azından kurumsal bir kimlik kazandırarak devam edelim dedik.
E, yönetimi e, teşekkül ettirdik. Yönetimi geniş kapsamlı bir siyasi parti gibi oluşum içerisine girerek yaptırdık. İnşa, e, mesela yöne, A takımı yönetimi, mahalle başkanları, kadın kolları, gençlik kolları oluşumu şeklinde devam ettirdik. Ve bugüne kadar da bu şekilde devam ediyoruz. E, şunu inanıyoruz ki Malatya'nın en aktif, en büyük, en e, çalışkan sivil toplum kuruluşuyuz. Bunu yaparken sadece bir Murat Maskar değil, yönetimdeki tüm arkadaşların emeğiyle yapıyoruz. Dernek olarak biz faaliyetlerimizi e, bir sivil toplum kuruluşu, geliri olmayan bir e, S T K'yız. Sivil toplum kuruluşlarının genel itibariyle herhangi bir geliri yoktur. Ancak biz e, çalışkan bir sivil toplum kuruluşu olduğumuz için yönetimimizde şöyle bir anlayışı benimsedik. E, sonuçta bir S T K'yız. Bir ilçeyi, sadece ilçeyi temsil etmiyoruz. Akçadağ, Malatya'nın üçte bir nüfusuna sahip en e, fazla insan potansiyeli olan ilçelerimizden bir tanesi. Biz ne yapalım dedik? Sadece ilçedeki Akçadağlılara değil, Malatya'daki Akçadağlara da dokunalım. Yönetimimizi oluşturduk. E, yönetimi oluştururken dernek e, ibaresi bize dar geldi. Ne yapalım dedik? Derneği genel merkeze çevirelim. Derneğin genel merkezini burası yaptık. İşte Akçadağ'da, Yeşilyurt'ta, Battalgazi'de ve Türkiye'nin bazı, bazı yerlerinde şubeler açmaya başladık. Çünkü e, üye sayımız yaklaşık yedi sekiz bin civarı üyemiz var. Sürekli insan sirkülasyonunun olduğu, insanların gelip gittiği, hem e, derneği tanıma, hem insanları tanıma, hem aktivite sağlama amacında önem arz ettiğimizden dolayı insanların teveccühüyle karşılaştık. Bu şekilde dernekten genel merkeze geçtik. Genel merkezi yapmamızdaki bir etmen de şuydu. İlçenin sorunlarını ve sıkıntılarını ilçedeki şubeler görsün. Biz de genel merkez olarak Akçadağ'ın veya işte Malatya'nın genel anlamda sorunlarını, sorunlarını takip edelim. Büyük sorunlarını. İşte şube ilçede öğrencileri takip etsin. İşte aile fakir aileler varsa onları takip etsin.
Daha kapsamlı bir yapı.
Daha e, küçük şeyleri ama genel merkez ise ilçemize yapılacak olan yatırımları takip etsin. İlçenin kanalizasyon sorunu varsa bunları takip etsin. İşte yol sorunu varsa bunları takip etsin. İlçeye bir okul yapılacaksa veya işte ile bir okul yapılacaksa, yatırım yapılacaksa bunları üst perdede takip etsin diye genel merkeze dönüştük.
Sayın Başkanım, Türkiye genelinde kaç şubemiz var?
Şu an dört şubemiz var. Şube e, talepleri var ancak e, yavaş yavaş ilerlemeye de emin adımlarla.
Daha e, böyle profesyonel faaliyet, emin anlamda inşallah.
Mesela ilk şubemizi Akçadağ'da açtık. Akçadağ'daki başkanımız hızlı bir şekilde çalışıyor. Yeşilyurt şubesini açtık. Battalgazi şubesini açıyoruz. Ee, Ülkemizin e, diğer ilçelerinde veya e, illerinde talepler oluyor. Bunları da yavaş yavaş açmaya devam edeceğiz. Sonuçta biz burayı bir kimliğe kazandırdık. Bu kimliğin üzerinde biz başkanlığı bıraksak bile sonuçta bu kimlik devam edecek. Bu noktada emin adımlarla, sağlıklı adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz.
Şunu diyebilir miyiz? Murat Maskar Genel Başkan Akçadağ Derneği'nin e, genel merkezine bir sisteme oturtturdu diyebilir miyiz?
Evet, şu an biz Akçadağ Dayanışma Derneği Genel Merkezi'ni kurumsal bir kimliğe kavuşturduk. Bu şekilde de devam ediyoruz. En fazla sahada olan, en fazla üyesi olan, en fazla çalışan bir derneğiz. Bunu iddialı bir şekilde konuşuyorum. E, Bu noktada faaliyetlerimizi genel merkez olarak devam ettiriyoruz.
Sayın Başkan, normalde e, genel merkez hep ya Ankara'da olur ya İstanbul'da olur.
Evet.
E, Malatya'da genel merkez kurmak aslında biraz da zor bir iş. Zahmetli bir iş.
Hı hı.
İnsanlarla, kurumlarla uğraşmak, kurumlarla diyalogda kalmak zor bir iş.
Hı hı.
Bu zor olan bir işi, başarıyı nasıl yakaladın?
Şöyle söyleyelim Selçuk Bey, azimle yapılan her şeyde inanın bir başarı vardır. Bir de bir şeye doğruya inanıyorsanız ve o doğruyu bilip emin adımlarla gidiyorsanız sonuçta bu başarıyı yakalarsınız. Doğru söylüyorsunuz. Mesela bir Malatya'da Malatyalılar Derneği'nin olması uygun bir şey değil. Ama biz Akçadağ'da Akçadağ şubesini yaptık ama Malatya'da Akçadağlıların genel merkezini oluşturduk. Mesela biz bunu Ankara'da da oluşturabilirdik ama Ankara'da farklı şubeler şeklinde teşekkül ettireceğiz. Son şunu söylüyoruz, tabii insanlarımızın, Akçadağlıların en çok yaşadığı yer Malatya. En çok yaşadığı yer Malatya. Mesela ilçemiz genelde dış illere fazla göç vermeyen bir ilçe. Sadece ilçenin içerisindeki yaşayan insanlar ilimize, merkeze göç vermişler. Yani yüz elli bin civarı ilimizde bir Akçadağlı var. Biz de genel merkez olarak burada insanlara daha rahat dokunabiliriz anlayışı içerisinde genel merkezi burada kurduk.
Ya başkanım, şunu diyebilir miyiz? Akçadağ Derneği Genel Merkezi olarak siyasi üs diyebilir miyiz?
Şimdi Selçuk Bey, zaten siya, dernekler siyasi üst olmak zorunda. Biz de derneğimizi çok şükür siyasallaştırmadık. Hiçbir partinin, hiçbir siyasinin arka bahçesi haline getirmedik. Hiçbir e, partiden, hiçbir siyasi e, kişilerden de yardım alarak bu pozisyona gelmedik. Derneğe çok şükür siyaset üstü korumaya devam ettik. Örneğin bazı siyaset, bazı S T K'lar vardır. Gelirleri tamamen kamu kuruluşu veya işte e, belediyelerdir ama biz derneğe Allah'a çok şükür o pozisyona getirmeden kendi yönetimimizdeki insanların desteğiyle devam ettirdik ve devam ettireceğiz.
Sayın Başkanım, son bir soru. Murat Maskar'ın bir hayali var mı?
Şimdi Selçuk Bey, e, sonuçta her insan bir hayal ile yaşar. Hayal olmayan zaten insanlar hiçbir zaman e, bir başarıya ulaşamaz. Ama şunu söylüyorum, bizim birinci hayalimiz ilçemizdeki e, Akçadağlılara dokunmak. İkinci hayalimiz Akçadağlıların artık siyasi etmende, bürokrasi etmeninde bir yerlerde yer alması.
Bu Murat Maskar olur, bir başkası olur ama sonuçta Akçadağlıların sahipsizliklerinin artık yeterince olduğunu, bundan sonra ise Akçadağlıların genel anlamda derneğin veya işte başka etmenlerin de sahiplenerek Akçadağlıların artık önünün açılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu düşünmek zorundayız. Sadece bir Murat Maskar olarak bakmıyoruz. Bu noktada e, bizleri tanıyanları bizler tanıyacağız. Siyasi etmende tanımayanları da inanın bizler de tanımayacağız. Yarın e, olacak seçim olacak. Malatya'nın en büyük ilçelerinden bir tanesiyiz. Akçadağlara destek vermeyen, Akçadağlara bir yerlerde aday göstermeyenlere gerekli dersi her noktada çalışarak vereceğiz. Bunda da iddialıyız. Hiçbir kimse, hiçbir kurum bu noktada bizi geri adım attıramaz. Ee, hayalimiz var mıdır? İnşallah e, Akçadağların bir yerlerine hem belediye anlamında hem siyasal anlamda hem vekillik anlamında bir yere gelmesi noktasında hayallerimiz var. Bunun için sadece tek perdede bakmıyoruz, geniş perdede İnşallah e, bir yerlere gelme çabası içerisinde olarak Akçadağları destekleyeceğiz.
Sayın Başkanım, e, sosyal sorumluluk projeleriniz de var. Biraz onlardan bahseder misiniz?
E, Selçuk Bey, şöyle söyleyelim, e, bir buçuk yıldır yaklaşık yedi bin aileye dokunmuşuz. Dokunmaya devam ediyoruz. Fakir ailelerimizi gözeterek gidiyoruz. İşte ihtiyaç sahibi ailelerimizi gözeterek gidiyoruz. Bu en önemli sosyal sorumluluklardan bir tanesi. Bunu başardık, devam ettireceğiz. Bizim diğer derneklerde farklı kılan zaten etmen bu. Aile bazlı çalışıyoruz. Ailelere ulaşıyoruz. Onların gönüllerini almaya çalışıyoruz. Yeri geliyor bir ayakkabı veriyoruz, yeri geliyor bir paket veriyoruz, yeri geliyor bir gül veriyoruz, yeri geliyor bir şal veriyoruz ama onlara dokunuyoruz.
Gönüllere dokunuyoruz.
Gönüllere dokunuyoruz, dokunmaya devam edeceğiz. Ee, son süreçte derneğimizde kurslar açmaya başladık. İşte makrome kursu açtık, kuaförlük kursu açacağız. Derneğe vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin, sadece Akçadağların değil tüm hemşerilerimizin hizmetine sunuyoruz. Kapımız açık, herkes gelip görebilir. Herkes üye olabilir. Son zamanlarda sadece üye olma noktasında genel merkez olandan sonra Akçadağlı harici bir sürü insanı üye yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Biz büyüyen, gelişen bir derneğiz. Kurslarımız da bu şekilde devam edecek. İnşallah daha güzel hizmetlere imza atacağımızı düşünüyorum.